Hepinize selam arkadaşlar, ben Rasim. Bugün sizlerle beraber The Sun Origin'in oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hatırlıyorsanız ahırıncı sefer şurada bir adam var idi. Ee, biz ona yardım etmek isterken, yani ona kit getirirken öldü. Yani şunu getirirken öldü. Bize görev vermişti ki şunu çattır ona, yani hayatta kalacaktı. Biz bilmiyorum yetiştiremedik mi yoksa oyunun gidişatı mı öyleydi. Biz buraya gelen kimi arkadaş öldü. Yanlışlıkla oldu. Evet. Ve bize bir görev vermişti hatırlıyorsanız. Şimdi biz ona doğru gitmeliyiz. Evet, şurada da zombiler var. Şimdi göreve doğru bakalım arkadaşlar. Görevimiz şurada olabilir. Şuralarda bir yerde. Nerede lan bu? Evet, görevimiz şurada. Yani şuradan gideceğiz. Şu, şimdi şu adam bizik. Anladınız mı bilmiyorum ama. Şimdi birazdan göstereceğim nereden gidiyorlar. Tam o çitli olan yer var ya, çitle kapalı. Tam oraya yakın bir yer. Şimdi gidip bakalım. Her yer arkadaşlar zombi kaynıyor. Onun için aa, dikkatli olmak lazım. Radyasyon var şurada. Oo arkadaşlar ne kadar zombi var. Şunu da vuralım. Arkadaşlar e, e, dışarıda olduğum için e, tavuk sesi gelebilir. Hani evin içinde video çekmiyorum. Çünkü evin içi bundan daha sesli. Hani video çekmeye bir türlü izin vermiyorlar. Onun için dışarıda çekiyorum arkadaşlar. Onun için sesim zayıf geliyor biraz. Evin içinde ama çeksem sesim biraz kuvvetli gelebilir. Şura değil, hayır. Evet, tam şura. Şu haritada gösterilen yer. Tam şura.
Şimdi şuraya geliyoruz. Geldik, geldik. Evet, şurada yine her zaman olduğu gibi radyasyon. Evet, şu evin içini gösteriyor. Ama kapalı değil mi? Evet, kapı kilitli, açabilmemiz lazım. Evet, e, onun için e, şuraları dikkatlice aramamız lazım. Yani herhangi bir kutudan çıkabilir. Biraz koşalım, içeriye girelim. Bakalım, görelim anahtar var mı? Ay, çıktı, evet. Şimdi şuralarda sandık yok. Şurada şu an sandık yok. E, ay mermi verdi. Anahtar, anahtar sandım. Evet. Şurada şunlara bakalım. Şu boş. İkisi dolu olar. Oo, bana kask yelek verdi. Şunları atalım onda. Bunlar güçlü yoksa bunlar. Evet, şunlar çok güçlü arkadaşlar. Şu arabanın da geçme sesi çok güzel oldu. Bir türlü video çekmeye izin vermiyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi kaskımızı da giyindik. Ee, branjeletimizi de taktık. Şimdi gidelim. Şu sağ üstte su e, damlası, yani susadığımızı bildiriyor. Ama onun çerçevesi şey yandığı için, yani yaşıl e, yandığı için yeşil. E, yani e, çok susamamışık ama o gittikçe kırmızılaş, e, kırmızılaşıyor ve canımızı azaltıyor. Evet arkadaşlar, şimdi şurada adamlar olacak. Nereden bildim? Şurada kırmızı işaret gösterdi. Nereye gitti lan o diye. Ben bunları öldüreceğim. Tam şurada. Bombayla öldürebilir miyim? Şuradan atalım. Hayır ya. Baktıma bak. Hiç beni bomba... Aha gel. Adamın ayı. Ayaktan sıkılmıyor. P U B G'de olsaydı ayaktan sıkardık. Gel. Oo, ayaktan öldürdük. İki kişi ayaktan gitti.
Şimdi şuradan on mermimiz kalmış, mermimiz. Tam şurada. iki, üç, üç kişini öldürmüşüm. Burada dört kişi olmalı. üçü gitmiş, beş, biri şuradan. Nerede lan hepsi? O bir kişini bulamıyorum. Bence evin içinde. Şurada. Şurada olabilir. Açılıyor mu? Evet, şurada. Hayır, şurada da değil. Ama şurada bunlara bakalım. Evet. Can kiti veriyor. Gördüsene. Evet, bir tane basalım. Canımız fullensin. Şuna gerek yok. Yanlışlıkla su değiştik. Ama yine de olsun. Aha, bana ee, beş nokta kırk beş mermiden verdi. beş kırk beş mehli mermi benim silahımın mermisiydi. Yani A K kırk yedinin. Aha. Şimdi adamlar öldüyse şimdi onların içine bakalım. Belki aha şuradaymış ya. Aha. Öldürüyor. Evet, öldürdüm. Ne kadar çok. Bence bunda anahtar. Aha, misyon. Oo, bunda neler çıktı? Adamın içinde neler çıktı ya. Şunlarda olabilir. Aa, üçünü aynı anda öldürmüşüm. Şunda olabilir. Evet, anahtarı bulduk. Şimdi gidip kapını açacağız. Orada oradaki arkadaşlar belki benim düşmanım olabilir. Onun için dikkatli olmak lazım. Yani silahı oha geliyordu ya. Evet, gitti. Güle güle. Güle güle. Evet. Şimdi gidelim. Aa, geliyor. Hadi. Hadi hadi yallah. Evet arkadaşlar, kapını açtık. Hayır, şu da yaralı. Bizim karşımıza çıkanlar neden hep yaralı? Evet. Bana miske veriyor. Help you değil, bana yardım et. Nasıl yardım edeyim? Aha, Ravin to Black on end. Diğer benim e, command yani e, şefim konuşuyor, böyle diyeyim. Konuşuyor yani, konuşamadım ben sizin yanınızda. Diğer e, Nasıl diyeyim ben o size. Görüm nereye gideceğiz. Bakalım bir dakika. Şuradayım. Şuraya mı gideceğim? Evet. İşaret görürseniz şurada. Tam şurada. Bir dakika yakınlaştırayım. Tam şurada işaret. Tam şurada işaret var. Yani ben şimdi kendi e, adamlarımın yanına gideceğim. Şuradan gitmek istemiyorum çünkü şurada adamlar olacak ve hızlı şekilde gidelim. Hayır ya, zombilerden nefret ediyorum. Akşam vakti daha çok adam karşına çıkıyor. Hayır ya. Ha, görmediler. Şurada kimse var. Hayır. Evet. Onda şuradan kaçacağım. İnşallah görmezler. Evet, şuradan kaçıyorum. Evet arkadaşlar. Ee, mesaj geldi bana. Hiçbir şey olmaz. Devam edelim. Şunu şuraya koyalım. Evet, gidelim. Az kaldı arkadaşlar çatmamıza. Evet ya, o, o geldiği için oyun biraz kastı. Yani telefonum zayıf bir telefon olduğu için ee, kasıyor, oyun kasmıyor ama ee, yani video çektiğim için biraz kasma olabilir. Onun için özür dilerim. Bak şimdi de araba gelip geçiyor. Koymazlar bir tane video çekecek. Şuradan geçer mi? Geçer mi şuradan? Geçer. Herhalde ben. Şimdi Commander'imizin yanına gelip bize yine bir görev. Yani aha. Bilmiyorum, arabanın sesini duyuyor musunuz, duymuyor musunuz? Ama temiz adamı maske yaptı. Şimdi şurada yüz gülleni şuna satayım. Çünkü sonra gelip şundan suyu alalım. Suyumuz bir tane kalmış. Sonra şu e, geçen videoya bakmadıysa e, bakabilirsiniz. Çünkü şu Android Kit yani seni virüsten arındırıyor. Şundan da alalım. Şundan çok rastlamıyoruz ama alalım. Evet, şimdi şunları şunları şuraya koyalım. Siyah. Şimdi gidelim. Şimdi ben, bana şey tam e, şuraya yukarı bakırsanız göreceksiniz bana. Tam şurada. E, bana görev yeri vermiş. Şimdi oraya gideceğiz. Hadi oraya gidelim. Biraz hızlı hızlı. Arkadaşlar akşam olunca zombiler de artıyor. Yani adamın mele diyor. Adamı miniyor.
Evet. Aha. Aa, şurada düşman var imiş. Beni öldürmek mi istiyorsunuz ha? Aha. Zombilerle kapışıyorlar. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şimdi göreceksiniz, bir dakika. Şunu açalım. Evet. Belki bir tane bomba atarak. Aha. Tam şurada bir adam var. Ha, bu bizim adamımız. Ee, bizim adamımıza karşı savaşıyorlar. Yedim lan sizi. Gelin. Ha, beni yiyorlar. Ha, benim adamım karşıya geçti. Ha, şu da gitti. Üç kişi. Aha, ölüyorum. Ha, şu da sadece. Evet, şunu öldür. Helal lan sana. Çok güzel oynuyorsun. Şimdi gördüğünüz gibi ölüyorduk ama. Evet, şimdi ben şu adamın yanına gelecektim. Nereye gitti? Şuraya, evet şurada. Gel. Gel konuşalım. Konuşalım, gel. Gel gel. Gel. Evet. Wolf, adı Wolf'tu. Ah, bana yine şey verdi, görev. Bir defa da görev vermeyin ya. Bir defa da siz gelin görev yapın. Evet. Aa, şu adamın ee, şimdi şunları var. Şimdi şunları satalım. Şunu alalım çünkü şunu şunu değil. Şunu. Evet. Hmm, şunu alalım. Ee, evet. yüz tane gülle alalım. yüz, yüz tane diyorum, bir tanesi geliyor. Evet, aldık. Şimdi şunu şuraya takalım. Evet, can çok önemli. Al. Bir tane bomba alalım. Ee, bombanı şuraya takalım. Şimdi gidelim. Bize yeni bir görev verdi. Görevimiz ee, nerede? Bakamadım ona. Nerede lan? Şurada değil mi? Nerede? Yine araba geçiyor. Şu arabalardan nefret ettim ya. Şu nasıl bir şey? Her defasında araba geçiyor. Nereye gideceğiz şimdi? Aşağı mı ineceğiz? Hayır, o, o biri arkadaşlarım yanına gitmeyeceğiz. Evet, tam şuraya gideceğiz. Şuraya neredeydi?
Evet, tam şuraya. O demin anahtarla açtığımız yer var ya, onun e, yanına, yani yan tarafına. Nasıl başa salayım bilmiyorum. Tam şuradan git, şuradan değil, şuradan. Az kalsın yanlış gidiyorduk. Şimdi koşa koşa gidelim şuraya. Evet. Tahmin ediyorum orada da adam olacak. Çok büyük bir ihtimalle orada da adam olacak ama bilmiyorum. Orada aha ben can basmamışım. İki tane şuradan şundan basalım. Belki lazım olur. Çünkü evet arkadaşlar, her zaman söylemişimdir. E, oyunu save tuşuna basarak kaydedin. Yani şuraya kaydedin ki sonradan e, oyunu öldükçe ben sana ben e, çoklu görev gittim ama kaydetmedim. Kay, kaydetmediğim için de e, ölünce o sayılmıyor. Yani gerek sen onu e, kaydedilsin, yoksa o hiçbir anlamı kalmaz. Onun için save, e, kaydetmeyi unutmayın. Şimdi gidelim. Evet. Yavaşça şu otomatik atmanı da kapattık. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, şurada böyle gösteriyor. Düşman. İkisi şurada. Şunlar benim, benim adamım oldukta arkadaşlar size anlatmak diye. Şu benim adamım değil. Aha. Aha deyince geldi. Aa, beni nereden gördü ya? Aha, bir kişi gitti. Adını, aha, ikincisi geliyor. Öl ya. Ölmüyor adam. Bir şarjör mermi boşalttım. Hayır ya. Evet, kaldığımız yerden başladık. Şimdi gelin. Şimdi sizi öldüreceğim. Şimdi şu bizim adamı. Çünkü şurada yok, bu kötü adam, yani düşman.
Öldü, evet. Şu kaçan da bizim adam değil. Şu üç tanesi bizim adamımız değilmiş. Ha, ikisi gitti. Ha, üçü, üçü de geberdi. İnşallah başka kişi kalmamıştır. Şunları vurmuyor diye biliyorum ki bizim e, arkadaşlarımız. Şimdi gidip görelim ne yapıyoruz. Şimdi şunu yapalım. My name Revan, e, Fatih sent me. Evet, şunu bas. Şimdi arkadaşlar e, videonun sonuna geldik. Videonu aha. Videonu beğenip arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar her bir videoda emek vardır. Kanalı beğenip kanala like atıp yani kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.